Bütün bunun anahtarı manyetik tel ses sargısı ve sabit bir mıknatıstır. Sargı ve mıknatıs birbirini iterler. Sargı ileri geri hareket ettikçe esnek bir koni hızla titreştirilir. Bu da hoparlörün önündeki havayı titreştirerek ses dalgaları oluşturur. Hoparlörler en az iki mıknatıs ve koni bileşimine sahiptir. Bunlara sürücü denir. Genel olarak bunlar bir kutunun içinde yer alırlar. Bu kutuya hoparlör kabini adı verilir. İçerideki manyetik bileşimi bir araya getirmek, fabrikada iki plaka demirin 13 mm kalınlıkta kesilmesiyle başlar. Sonra kesilen plakalar birer birer sırayla torna makinesine girerler. Önce bu makine testerenin plakaları keserken bıraktığı iz ve çapakları silerek yüzeyleri düzeltir ve pürüzleri giderir. Sonra da bu makine plakalardan birinin ortasına küçük, diğerinin ortasına ise daha büyük bir delik açar. Bir sonraki aşamada çekirdek denen daha küçük ve kalın yuvarlak bir parça demir kesilir. Sonra bir rayba ile ortasına büyük bir delik açılır. Çekirdeğe ve daha küçük deliğin açıldığı arka plakaya süper güçlü bir epoksi yapıştırıcı uygulanır. Bu parçalar birbirine yapıştırılıp vidalanırlar. Çünkü aradaki birleşmenin güçlü manyetik çekime dayanabilmesi gerekir. Sonra deliğe sünger veya diğer bir köpüksü malzemeden yapılmış olan bir filtre yapıştırılarak içeriye toz girmesi ve titreşen koniye zarar vermesi engellenir. Sonra metal sepet adı verilen ve bir çeşit alüminyumdan kalıplanarak yapılmış olan ve manyetik yapıyla çekirdeği taşıyacak olan çerçevenin dar ağzına kuvvetli yapıştırıcı uygulanır. Bu dar kısma büyük deliği olan ön plaka yapıştırılıp vidalanır. Sonra da demir plakanın alt kısmı yapıştırılır. Bir yanına da demir tozuyla hazırlanmış bir tür seramik olan halka yapıştırılır. Halka ön plakaya yapıştırıldıktan sonra halkanın diğer yanına da yapıştırıcı uygulanır ve arka plakanın yapıştırılması için altı üstüne ters çevrilir. Çekirdek ön plaka üstündeki büyük deliğin içine yerleştirilir. Yapıştırıcının kuruması sırasında orta kısma şim denen takozlar yerleştirilir. Bir araya getirilmiş parçalardan oluşan yapıya daha sonra manyetikleme makinesi denen bölümde 600 voltluk doğru akım verilir. Bu makine içine konan manyetik yapıyı kalıcı bir mıknatısa çevirecek şekilde artı ve eksi kutuplar arasında güçlü bir manyetik alana dönüştürür. Şimdi de ses sargısına sıra geliyor. Yani kalıcı mıknatısla etkileşecek olan elektromıknatısa. Bir elektromıknatıs içinden elektrik akımı geçtiği sürece mıknatıs etkisi gösteren bir cisimdir. Sert bir plastik parçasına emaye kaplı bakır tellerden bir sargı sarılır.
Ses sargısının artı kutbu sabit mıknatısın eksi kutbu tarafından çekilir. Bunu okul günlerinizden hatırlarsınız. Eksi kutuplar birbirini itecektir. Ses sargısının kutuplarının sürekli olarak ters konumda durması önemlidir. Çünkü hoparlörlerin içinden geçecek olan akım alternatif akımdır. Bu da artı ve eksi kutupları arasında bir saniye içerisinde defalarca gidip gelen bir akım ve sargının çok büyük bir hızla ileri ve geri gidip gelmesi anlamına gelir. Bu da koniyi titreştirerek ses dalgaları oluşturur. Çok basit. Sargı ön plaka ve çekirdek arasına yerleştirildikten sonra üzerine esnek kumaştan meydana gelen ve sargının manyetik yapıya sürtünmesini engelleyen bir alt süspansiyon yapıştırılır. Bir sonraki adımda genelde kartondan, plastik veya metalden yapılmış olan bir koni yapıştırılır. Sonra elektriksel bağlantılar toparlanan yapıya lehimlenir. Amplifikatörlerden gelen akım telden akarak iki uca gelir. Bu uçlar sargıya bağlanır. Koninin sürtünmeden serbestçe hareket ettiğinden emin olunduktan sonra tozu dışarıda tutmak için sert kartondan bir kapak yapıştırılır. Son adımsa hoparlörü zorlu bir ses denemesine çıkartmaktır. Hoparlör değişik frekanslar üretip yayınlayan bir makineye bağlanır. Koni ve sargının hiçbir şekilde engellenmeden hareket ettiğinden iyice emin olunur. Sonra bilgisayar yardımıyla sürücünün ürettiği ses dalgaları çözümlenir. İki yollu hoparlör sistemleri her bir kabin içerisinde iki ayrı sürücüye sahiptirler. Bir woofer ve bir tweeter. Woofer'ın alçak frekanslarda daha yavaş titreşen büyük bir konisi vardır. Tweeter'ın ise yüksek frekanslarda hızla titreşen küçük bir konisi vardır. Üç yollu sistemlerde ise orta kuşak frekanslar için orta büyüklükte konisi olan üçüncü bir sürücü vardır. Şimdi tek ihtiyacınız olan dans edecek hareketli bir müzik.